Semih.
Ben ceza alacağım şimdi.
Bayrağı, bayrağı sallıyorum.
Hı.
Tamam mı? Kırmızı odaya gidiyorum, seni çağırıyorum kardeşim.
Tamam.
Burada ya da yoktur. Murat abiyi çağırıyorum. Tamam mı? Siz de Adnan'a gaz veriyorsunuz.
Ha tamam.
Kırmızı odaya git kardeşim. Ne konuşuyorlar bilmem.
Gelmez gelmez, kurnaz o.
Gelir gelir. Gelir gelir.
Hayatta gelmez.
Gelir. Ya da bir şey
Bence gelmez.
Şöyle yaparız.
diyeceğim. Ben ona o ge- gerekli gazı veririm. Ben verirsem anlar.
Yok yok.
Yok sen verme.
Anlatabiliyor muyum? İşte ben gideceğim.
Siz gittikten sonra ben derim ona.
Ben vereyim ben.
Sen gittikten sonra böyle böyle dedi.
Ne var mı?
Adnan'ın hakkında biraz atıp tutayım falan.
Yok. Aynen.
Gelip basacaktı seni de sonra
Aynen.
Aynen.
vazgeçti derim. O kendi der o zaman şimdi ben gidip onu basayım diye.
Aynen aynen.
Ben ayarlarım onu.
Ya biz orada boşuna otururuz, ben sana söyleyeyim. Gelmez.
Tufaya düşürelim şunu.
Gelir gelir, rahat ol.
Gelir gelir. Şş, yeterli.
Siz oturun orada, ben gazı vereceğim ona.
Uyandırmayın ama. Gözünü seveyim abi.
Verme
Ne yapıyor?
Gelmez.
sana
He?
Ne yapıyoruz?
bir saat kalsın.
Adnan'ı ben kırmızı odaya gideceğim. Murat abiyi çağıracağım.
Gaz verme.
Ha.
Tamam mı? Ondan sonra Adnan'ı kırmızı odaya gönderin arkamdan.
Bir saat beklesin.
Zorla gönderin. Basmaya gelsin. Ceza aldıracağız.
Evet evet.
Tamam mı?
Abi sen bir git kırmızı odayı bas.
Ben beş dakika sonra göndereceğim onu sizin arkanıza.
Baktın ceza aldın.
Gelmez ki.
Rahat ol. Rahat ol abi, iş bende,
Ha, sonra ona mı
Adnan,
Sonra onu
yaparız diyorsun?
bende.
He.
yaparız.
Adnan yemez.
Bende abi, bende.
<laughs>
Bak ben Adnan'ı
Yer.
Ama baktın ceza almadın.
tanıyorsam yemez.
Boş boş da bu işe girmeyelim.
Ya, ya ben Semih kurtulmuşum abi.
Abi burada Adnan diyor ki bir laf mı söylediniz? Lafın altında mı kalıyorum?
Sen rahat ol. Ben yedireceğim abi.
Kalayım, umurumda değil diyen adam.
İddiaya girelim mi abi?
Rahat ol oğlum.
Umurumda değil diyen adam.
Gönderim abi.
Gönderebilir misiniz kardeşim?
Ben gönderirim valla.
Sen? Güveniyor musunuz kendinize?
Her türlü. Her türlü.
Onlar gönderir de o gelmez.
Beş dakika sonra sizin yanınızda.
Ge- gitmez abi,
Tamam, bu kadar.
Kimle gideceksin?
gitmez o ya.
Bak.
Buçuğu yok yani, beş.
O zaman beyler.
Rahat ol kardeşim, sen ayıp ediyorsun ya.
Ortak çalışıyor.
Sıkıntı yok yani.
<laughs> Hayırlı uğurlu olsun.
Ki- kimle gidiyoruz? Gidiyorsunuz.
Adnan yemez ya.
Murat abiyi çağıracağım.
Bence Murat abiyi çağırma, Eser'i çağır.
Aynen.
Eser'i çağır.
Eser'e de orada anlatayım mevzuyu.
Aynen.
Kırmızı Oda beni hiç bu kadar heyecanlandırmamıştı. <laughs>
İlk sen döndüğüne göre terk ettin herhalde. <laughs> Eser nerede kaldı?
Hı?
Bir de söyleyiş tarzını görsen daha felaket.
Bilmiyorum, onun işleri var herhalde daha.
Ölürdün yani gülmekten.
Hmm.
Eser diskalifiye olmuş.
Ne oldu?
Adam farklı bir boyutta. <laughs> Anlamadım.
Ne diyor?
Anlatır herhalde kendini.
Ben dinlerim kendinden bizzat ya. Ne yapıyorsun sen benim resmime? Ne yapıyorsun? He? Ne yapıyorsun? Toplum kuralları içerisinde benim resmime niye zarar veriyorsun kardeşim?
Oo, bu cezaydı vallahi billahi.
Beni niye böyle çirkinleştiriyorsun?
Gerçekten ceza ha. Ceza alırsın bak. Şaka değil.
Ya, ya ceza alması gerekmiyor mu? Lütfen. Yani biraz önce söylediniz, benim resmimle oynuyor burada.
Otur şuraya ya.
Ne yapıyor? Ceza alması gerekiyor bence.
<laughs> Çok tatlı olmadı mı?
Tek kaş yapsana, tek kaş.
Hayır, buradan prodüksiyona sesleniyorum.
Yok, tek kaş değil.
Lütfen. Ceza alması gerekmiyor mu?
Alındığı belli olsun.
Bildiğiniz benim resmimi karaladı, şey yaptı. Ben istemiyorum böyle bir şey yapmamı, yapmasını. Benim maneviyetime zarar verdi. Beni burada gerçekten çok kötü bir hale getirdi. Murat abi. Murat abi. Bakar mısın abi? Şu an çok rahatsız oldum. Benim resmimi çiziyor. Seda Hanım şu kapıdan gelse de keşke o tişörtü getirse de ilk cezalı Adnan dese de giysen o tişörtü.
Çok iyi olmadı mı la?
<laughs>
Batu'ya bir şey yapmadık. Dur Batu'ya da yapacağım.
Murat şundan alırsın değil mi?
Moruk. Batu'ya şey yapalım.
Şundan yapıyorum birazcık.
Ne? Batu'nun bir sakal tamamlayak mı önce?
He tamamla.
Önce bir sakalını tamamlayak çocuk.
Köse zaten. Dişin bir tanesini boyasan dişleri gözüküyor ya.
Adam burada yokken yaptın. Adama hiç sormadım bile.
Bıyıklar ne var mı?
Üstteki tepedeki saçını biraz daha çoğalt.
Seyrek ya bunlar.
Yakala.
Ay.
Elinden mi düşürdün?
Senin resmini çizdim.
Emre elinden mi düşürdün kalemi?
Ömer Ahmet.
Kalemi
Resmini çizdim Ömer Ahmet. Tamam mı?
Siz ne karıştırıyorsunuz abi?
Yani kalemi bana verip beni suçlamaya çalışacaktı. Siz de bunun planını yaptınız ama Emre'de.
Bu ne ya?
Heh, senin resmini yaptım.
Kim çizdi bunu?
Ado.
Bu ne ya diyor ki adam kendini tanıyamadı.
Ayıptır Emre ya. Kalem senin elindeydi gördüm.
Allah benim elime değmedi kardeşim. Bana attığını sen de gördün. Ben tam yukarı
Abi ceza
Abi
çıktığımda.
alması gerekmiyor mu? Bak bana bak.
ayıptır ya.
Hey yemezler.
Ne pozisyona soktum.
Ben yo ben şikayetçiyim kardeşim.
<laughs> Yemezler.
<laughs> Vallahi ben de şikayetçiyim.
Yeni resim getirsinler buraya.
Ben de şikayetçiyim kardeşim ama olmuyor.
Seninkini de mi çizdin?
Ben şimdi gideceğim Emre'nin resmini çizeceğim. Batu'nun resmini çizeceğim.
Recep İvedik gibi olmuşum diyor moruk.
Ondan sonra onun resmini çizeceğim.
Ben şikayetçiyim.
Sonra sen geleceksin ben şikayetçiyim diyeceksin.
Ben şikayetçiyim.
Ben kalemi Emre'ye vereceğim. Kalemin Emre'de olduğunu görünce Emre'yi suçlayacaksın. Emre yok ya uyanıklar.
Recep İvedik gibi olmuşum diyor.
Biz senin anlayacağın kadar yapı...
Arkamdan komplo kurup tişörtü giydirmeye çalıştılar. Bence cezayı Adnan'a vermelisiniz.
Şu an kırmızı odada ne konuşulduğunu bilmiyorsun.
Yo ben şikayetçiyim. Ben şikayetçiyim.
O ne öyle?
Gerçi ol kardeşim. Emre'de gördün en son.
Bilmiyorum. Kim
Emre'de gördün.
Kalemin
yaptıysa ben Emre'de gördüm. Artık
Güzel mi?
<laughs> Emre'de gördüm.
kameralar doğruyu gördü.
Kamera şey bir kere bir kere şöyle söyleyeyim sana. Adamın aşağıdan kalemi bana tut Emre diye attığında sen o sırada şöyle bak görmek üzere görüyordun neredeyse.
Abi bunu çok ciddi bir prova. Koy oraya. Daha o bitirmez orayı.
Evet evet doğru söylüyorsun.
Yani bu kadar olmaz ya. <laughs> Batu.
Doğru söylüyorsun.
Herkes birbirinden şu anda kıllanmaya başladı ha. Bu bana bir şey yaptırıp bana ceza aldırmanın peşinde diye.
Ben iyilik
Ama
Şu an
yaptım söyledim.
Estağfurullah kardeşim.
bu daha iyi bir şey Emre.
yok senden beklerim zaten de.
He, bekle de benden.
Evin içi şu anda yani şey gibi böyle kimden ne gelecek falan.
Yok ama bu daha iyi bir şey çünkü durduruyorsun
O, yalnız var ya ne anladım biliyor musun?
Sen
kendini.
Evet.
sen daha deminki muhabbeti yapacak mısın?
Eser.
Ha.
Yapmayacaksan sana bütün her şeyi anlatayım.
Bir şey diyeceğim dur. Yalnız şunu anladım.
Seninle bir şey konuşmuştuk ya daha demin.
Evde kimse kimseye güvenmiyor ya maşallah. Ne kadar da güzel.
<laughs> Onu diyorum ya işte. Herkes birbirinden bir şey bekliyor.
Birbirimize karşı ne kadar güvensizmişiz ya.
Kardeşim bana güvenmeyin. Ben açık söylüyorum ya.
Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.